Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Pokemon serisine başlıyoruz. Pokemon Ruby versiyon. Müzik telifli değildir inşallah. Kısa sesle dinleyelim. Dım, dım. Bu şarkıyı çok seviyorum. Ve Pokemon Ruby versiyon. Game Freak 2003'te çıkarmış. Şeyden bir sene önce çıkmış. Adını sen söyle. Fire Red'den bir sene önce çıkmış bir oyun bu. Arkadaşlar. Bizden grafikler biraz daha kötü olabilir. Ama çok güzel bir oyun bu da. Yani ben bunu da 2-3 kez bitirdim yani. Yani çok iyi bir oyun. Şimdi müzikleri kısalım. Telifli olabilir. Korkuyorum biraz. Hızlı, hızlı moda alalım. Hızlı hızlı geçelim. Ne? Bu arkadaşlar 3. nesil bir oyun. 3. nesil bir Pokemon oyunu. Ya bu Pokemon oyununda erkek olacağım tabii ki de. Bizden bir new name istiyor veya başka. Tom olsun ismi. Tom. Yes. Tamam, Tom olsun. Oh, ah, okay. Tom. Are you ready? Hadi geçelim. Geç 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 hızlıca. Çünkü bilmiyorum. Arkadaşlar başlayalım. Arabayla geliyoruz şehre. Geldik ve inelim şimdi. Evimiz. Anam. Anam geldi. <laughs> Geç geç geç. Hızlı. Aa, evde şeyler var. Unutmuşum ya. Manchap'ın gelişmiş hali. Neydi ismi bunların ya? Manchap'ın gelişmiş hali. Neydi bunun ismi? Tom. The clock in your hand. He, tamam. Hızlıca yapalım. The clock. Şöyle. Döndürelim. Saat kaç olsun? Ben böyle şey saatlerden anlamıyorum. Analog saatler miydi bunların ismi? Onlardan çok anlamış değilim. Tamam, saat böyle olsun arkadaşlar. Hızlıca yes. Tamamdır. Hadi gidelim. Yes, bir şeyler bir şeyler bir şeyler. Hoppa. O Tom. Pelatburg Gym. My dad will be on. Oyun konsolu. Too bad. Dead.
Benim şu an gitmem lazım. Hadi bakalım gidelim arkadaşlar. Viridian City değil, Viridian City değil. Palet kasabası değil. Üçüncü nesil arkadaşlar, ben de çok hakim değilim yani. Sadece bir kere iki bölümünü izledim üçüncü nesilden arkadaşlar. Yani ben de çok bir şey beklemeyin. Ama şey diyebiliyorum. Birinci nesilden Pokemon'lar da var diyebiliyorum bu oyunda. Sadece üçüncü nesilden oluşmuyor. Geodude gibisinden Pokemon'lar da var galiba. Charmander falan da vardır inşallah diye düşünüyorum. Şimdi buradan şeye gidelim. Hızlıca. Profesör Oak'ın yanına. Aa, dur dur dur. Unuttum. Yanlış yer. Yanlış yer. Fire Red'le karıştırdım arkadaşlar. Özür dilerim. Hadi bakalım çocuk. Hadi bakalım. Burada seni kovalayan bir Pokemon var. Doktor. Kaç. Bekle. Şimdi. Arkadaşlar. Trekton seçsem. Yok, yaprak türü bir Pokemon çok seçmek istemiyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. <laughs> Civciv seçiyorum. Çünkü arkadaşlar ateş türü. Ve ben ateş türü seviyorum. Script atma. Script miydi bunun ismi? O türden bir şey atacağım. Arkadaşlar kaya türü Pokemon'lara şey çok vuruyor. Adını unuttum. Su, su, su. Yani su Pokemon'una ihtiyacım var. Aa, arkadaşlar videoyu başlatacağım hemen. Hemen başlayalım. Arkadaşlar devam edelim. Çok iyi bir işim vardı da. Evet. Acil bir işim vardı da ona gittim geldim. Tork'in ismini değiştirmeyeceğim ya. Kalsın. Torhik. Alev yapsa. İsmini değiştirseydim ya. Ya no deseydim orada. İsmini değiştirmek istiyorum ben ya. Alev yapacaktım. Hızlıca bir şekilde gidelim. İşte şey Fire'a da benzemiyor yani. Şu an çok farklı bir mekanizma. Diyoruz, bu Pokemon'ların hiçbirini bilmiyorum arkadaşlar. Üçüncü bir nesil oyunu çok güzel. Yani şey şimdi Fire Red oynasaydık avcımın içi gibi bilirdim oyunu. Ama şu an şey oynuyoruz. Adını unuttum. Ruby versiyon oynuyoruz. Ruby versiyonunda sadece iki kere bitirdim. Yani Fire Red'i çok kez bitirdim. 8 kere. O yüzden biliyorum. Fire Red'i ama Ruby'ye çok hakim değilim. Çünkü 3. nesil filmi daha izlemedim arkadaşlar. Yani 3. nesil Pokemon'lar 3. Sezonda mı geliyordu bilmiyorum.
Ha dur dur. Dur. Pokédex ben. Pokemon. Ben dur dur Pokédex'i şuradan. Seninle konuşmam lazım. Hop, bıdı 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 bıdı. Nerede o kız? Heh. Seni arıyordum. İzin vermiyorsun. Doğru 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 doğru, evet. Tamamdır. Şimdi şuradan gidelim. Ne yapıp gelecektik ya? Bunu yakalasam mı acaba? Aa, Poke topum yok. Şimdi yakalamak da çok istemiyorum. Arkadaşlar çok nadiren Pokemon yakalayacağım. Böyle çok güçlü tarz Pokemon'lardan yakalayacağım. Arkadaşlar yani dur. Hadi çıkalım şuradan. Şuradan gidiş var mıydı kısacağız? Üf ya. Aha, benim bunu yakalamam lazım işte arkadaşlar. Water Gun saldırısı var. O çok vuruyor arkadaşlar işte. Water Gun saldırısı taş türü Pokemon'lara çok vuruyor. Niye su türü Pokemon istiyorum? Hem ateşe karşı güçlü su türü Pokemon'lar hem de kaya türüne karşı çok güçlü. Water Gun Geodude'a tek atıyor. Yani ilk gym savaşını öyle yapıyor. Hoş. Selamun aleyküm. Hadi gel bakalım. İlk kapışmamızı seninle yapıyoruz. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi. Hadi. Senin de arkadaşlar biz neyi seçersek bu da onun biraz daha güçlü bir halini seçecektir. Ondan emin olun. Yani mesela su türü bir Pokemon seçtiyseniz bitki türü yani yaprak türü Bulbasaur'ın türünden bir Pokemon seçecektir. Ateş türü seçtiyseniz su türü bir şey seçecektir. Bulbasaur'ın türünden seçecekseniz yani toprak türü müydü onun türünün adı? Hatırlamıyorum. Çimen türü müydü? Yani öyle bir şey. Ondan seçecekseniz karşınıza ateş türü Pokemon çıkar yani. Karşı taraf sizin daha güçsüz olduğunuz taraftaki Pokemon'ları kullanır. Bir canım kaldı, hemen gitmem lazım. Aa, 3 canım, tamam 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 tamam. Hızlı hızlı ve seri. Hızlı ve seri bir şekilde. Gidebiliyor muyum artık? İzin ver kardeşim ya. Pokemon'larım dedim. Ha, yalnız. Heh. Geleceğim geleceğim, merak etme. Pokemon'larımın canı yok. Ay Pokemon'larım diyorum ya. Pokemon'umun canı yok işte. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu videoda sadece ateş diyeceğim ben ona. Ateşin üzerine oynayacağım. Bu videoda belki evrimleşebilir bile.
Yani çok oynayacağım onun üzerine. Dur, buraya geliyorduk galiba ya. Evet, buraya geliyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Evet, doğru. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Kolay gelsin. Hadi hadi hızlı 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 hızlı. 5 poke topu. Ben bu poke toplarıyla neler yaparım neler. Pokemon yakalarım sadece. Nasıl gidiyorduk? Tom bir şey bir şey bir şey bir şey. Konuşuyor bizimle. Evet arkadaşlar. Ne dediğini ama çok anlayamıyorum. Arkadaşlar yani belki Ruby versiyonu Türkçesi varsa veya Fire Red'in Türkçesi varsa onları indirebilirim. Yani kanalda onların videosunu çekebilirim. Yani daha rahatlıkla telaffuz edebiliriz. Dur, yeni bir özelliği açıldı arkadaşlar. Focus Enerji. Ne işe yarıyor? Yok, hiçbir işe yaramıyor. Sprint'le devam edelim. Şimdi burada Charmander olsaydı Ember açılmıştı da hepsine tek tek atıyorduk. Üf, üf. Arkadaşlar gitti gitti değil mi video kaydı? Yalan oldu değil mi? Aha, aha vallahi gitmedi. Yaşasın. Arkadaşlar elektrik gitti de korktum bir an ya. Hayır hayır hayır. Yine git bak, ne olursun gitmesin. Ne olursun gitme. Gitti. En azından kaydetti. De gitti. Hadi bakalım kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. Bunu atacağım. Direkt tek atmak istiyorum ya. 16 level yapmam lazım yani bu videoda evrimleştirmek için 16 level. Uğraşırım ya. Videoyu durdururum hazır sıra yerlerde. Hadi bakalım hızlandıralım. Açıldı. Rotate 102. Buradan gidemiyorduk. Eğitmenlere yakalanmak istemiyorum diyecektim ki yakalandım. En azından bir Pokemon'u var eğitmenin. Tamam, kolay geçeriz. 2 atıyorum zaten ben bunları. Hayır hayır, 3 atacağım galiba değil mi? Evet. 2 de ucundan döndü. <laughs> 63 XP. 9 level oldu. Hızlı bir şekilde gidelim. Hadi gidelim. Şu trainer'a yakalanmadan gitmek. O trainer'a yakalanmadan gittim.
Yakalanmadan geldim. Şunu alayım. Al bunu. Al al. Heh. Ya. Bu benim kabahatim. Yok, seni yakalamayacağım. Yani tipsizsin sen. Ha, karizmaya benziyor olabilir de o kadar güçlü değil. Bunu da alalım. Dur. Dur. Oran beri. Şundan bir tane daha almak istiyorum. Bunu da aldım. Çikolat çikolat. Yok, oraya bir daha gitmeyeceğim. Şu trainer'a yakalamadan, yani eğitmene. Hayır ya, nasıl görünüyor? Tövbe estağfurullah. Kartal gözleri var bunda. Kapışmak istemiyorum. Soran olmuyor ki. Ama her neyse, işime gelir. Çünkü trainerların Pokemon'ları, mesela bu Pokemon karşıma çıkıyor. 10-20 XP veriyor. Ama mesela karşıma bir eğitmen çıkıyor. Eğitmende de aynı bu Pokemon var. Daha fazla tecrübe puanı veriyor. Hem artı para veriyor. Şehire geldik. Bu gym'e girilmiyor artık. Sen beni nereden görüyorsun da geliyorsun? Üf. Bu gym girilmiyor bu gym'e. Tövbe. İstemiyor canım ya. Öf illa öf. Arkadaşlar bu gym şey eğitme. Eğitim yani. Babamız gelecekti galiba burada. Dead geliyor çünkü Dead geliyor dedi. Şimdi bize nasıl Pokemon yakalanırmış onu öğretecek. Biz bilmiyoruz yani. Çok sıkıcı. Nasıl Pokemon yakalandığını ben bilmiyorum sanki. Hadi götür bizi götürdüğünüz yere. Saat 7:03 geçiyor. Güzel, bu videonun burada sonuna gelelim. Kendinize iyi bakın. Durun. Şunu da izleyelim mi? Nasıl yakalıyormuş Pokemon. Dur ben oynamıyorum. Kendi oynuyordu. White Dead çıkıyor da. Şimdi Poke topu atar. Poke topu. Pokeball. Bu benim çantam değil arkadaşlar. Bu arada onun çantası. Tak yakaladı. Şey, kendim dur. Videoyu kapatacağım. Uf uf. Hı.
Hadi hadi. İşte kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.